Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımıza birçok faydası olan erikin yararlarını keşfedeceğiz. Erik, hem lezzetli hem de besleyici bir meyve olarak yaz aylarının vazgeçilmezlerinden biridir. Peki, erik tam olarak hangi sağlık faydalarını sunuyor? Hadi, birlikte inceleyelim. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini açısından zengin olan erik, bağışıklık sistemini destekler ve hastalıklara karşı koruma sağlar. Sindirim sağlığını destekler. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır ve kabızlık problemlerini hafifletir. Kalp sağlığını korur. Kötü kolesterolü düşürerek kalp hastalıkları riskini azaltır. Antioksidan özellikler. İçerdiği antioksidanlar sayesinde serbest radikallerle savaşarak hücreleri korur. Kan şekerini dengelemeye yardımcıdır. Glisemik indeksi düşük olan erik, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Kilo kontrolüne destek olur. Düşük kalorili bir meyve olarak diyetlerde yer alabilir ve tokluk hissi sağlar. Cilt sağlığını destekler. C vitamini ve antioksidanlar sayesinde ciltteki yaşlanma belirtilerini geciktirir. Detoks etkisi. Karaciğeri temizleyici etkisi vardır. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Enerji verir. Doğal şeker içeriğiyle yorgunluğu azaltır ve enerji seviyelerini artırır. Menstrüel ağrıları hafifletir. Adet döneminde görülen kramp ve ağrıları azaltabilir. Damar sağlığını korur. Kan damarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olur ve pıhtılaşmayı destekler. Yüksek potasyum içeriği. Potasyum, ödem atmaya yardımcı olur ve tansiyonu düzenler. Kemik sağlığını destekler. Kalsiyum ve fosfor içeriği ile kemik sağlığını korur. Sinir sistemi üzerinde olumlu etki. Sinir sisteminin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Göz sağlığını korur. A vitamini içeriği ile göz sağlığını destekler. Kansere karşı koruma. Antioksidan özellikleri sayesinde bazı kanser türlerine karşı koruyucu olabilir. Hafızayı güçlendirir. Zihin sağlığını destekleyerek hafızayı güçlendirebilir. Saç sağlığını destekler. Saç dökülmesini azaltabilir ve saçların daha sağlıklı görünmesine yardımcı olabilir. Antibakteriyel etki. Bazı bakterilere karşı koruyucu özellik gösterir. Enfeksiyon riskini azaltır. Ruh halini iyileştirir. İçerdiği besin maddeleri sayesinde ruh halini iyileştirici etkisi olabilir. Stres ve kaygıyı azaltır. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.